Değerli seyircilerimiz, hoş geldiniz. Ekranlarınızın karşısına Manisa Televizyonu ekranında bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Kent ve Ekonomi programının canlı yayınında. Her zaman olduğu gibi kendi alanında uzman, deneyimli, yetkin isimleri yine güncel konularla ağırlıklı olarak kentten ve ekonomiden bu konuları seçmek kaydıyla istisnalarımız elbette olmuştur ya da olacaktır. Sizlerle buluşturmayı sürdürüyoruz. Bugün de iş dünyasının bir değerli temsilcisini İzmir İş Dünyası Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Feyyaz Sungur'u ağırlıyoruz. Sayın Sungur, hoş geldiniz, merhabalar.
Sağ olun, merhaba. Ee, çok teşekkür ederim. İlk önce beni buraya davet ettiğiniz için e, T V, Manisa T V ailesine ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz davetimizi kırmayıp geldiğiniz için. Tabii sizin öncesinde BESİAD Başkanlığınız da var.
Evet.
Bostanlı Esnaf ve Sanatkarlar İş Adamları Derneği'nin. Kendiniz aynı zamanda inşaat mühendisisiniz ve dolayısıyla iş dünyasını farklı sektörlerde hem gözlemlemiş hem de bizzat içinde e, faaliyet göstermiş bir kişi olarak bize bugünün olağanüstü süreçlerini, dönemlerini de anlatabileceksiniz. Kıyaslama yapma şansımız daha yüksek. Şimdi öncelikle pandemi dönemini yaşıyoruz. Malum küresel bir salgından bütün e, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de fazlasıyla etkilendik. İsterseniz bu küresel salgından e, biz başta esnaf olmak üzere reel sektör, çalışanlar e, nasıl etkilendiler ve bunun biraz daha uzaması durumunda mevcut ortaya konulan önlemlerle alınacak önlemler konusunda iş dünyasının bir temsilcisi olarak neleri öngörürsünüz, neleri önerirsiniz, onu bir dinleyelim sizden. Sonrasında da derneğin çalışmalarına geçelim.
Ya kötü bir günden geçiyoruz. Yani bu sıkıntı yalnız e, bizle alakalı değil. Biliyorsunuz dünya bir sıkıntı içinde. Doğru. Tabii bu durumda esnaf zor durumda, esnaf. E, ve özellikle çalışanlar büyük bir oranla işsizliğin artması e, büyük bir sıkıntı tabii. E, bugün kötü günleri geçireceğiz gibime geliyor. E, inşallah e, bir sene diyorlar ama bir, bir sene e, herhalde e, bu çekilecek. E, sabır diyoruz. Bu arada e, devletimizin e, büyük yardımları var. E, ve yapmaya çalışıyorlar. Onun da yani devletin, yönetimin e, de bir kuvveti var. E, bu arada işten çıkartma biliyorsunuz yasaklandı.
Doğru, doğru.
E, esnafın tabii esnafın e, borçları ertelendi.
Yıl sonuna kadar en azından şimdilik öyle. Evet.
Hı hı. Öyle bir sıkıştırma e, yok. Onlar da farkında. Yani bizi yönetenler de e, farkında.
Elbette. Bu sürecin çok zor olduğunun.
Valla bugünleri, bugünleri bir dayanışma içinde geçireceğiz.
Yani sıkıntı gerçekten büyük. Ee, İnşallah bu Covid on dokuz musibeti bir an önce yurdumuzu terk eder, e, biz de normale döneriz.
Eğitimden sağlığa dört bir alanda tabii olumsuz etkilendik bu süreçten.
Maalesef eğitimde de var.
Ee, tabii, tabii.
Ya tabii eğitimde de var.
Gözlemlerinizden özellikle esnafla, küçük esnafı burada birazcık daha ön plana çıkarayım. Tabii onlar daha olumsuz etkiliyorlar, etkileniyorlar ama esnafla kurduğunuz iletişimden, gözlemlerinizden mevcut piyasanın ve reel sektörün durumunu nasıl görüyorsunuz?
Vallahi şu durumda iyi görmek mümkün değil.
Değil mi? Değil mi?
Yani zaten bu gözle de görülüyor. E, fakat e, dediğim gibi e, esnafların da bazıları, özellikle marketler iyi çalışıyor şu durumda. Bazı esnafları da e, iyi çalıştıklarını belirtmemiz lazım. Çünkü insanlar evlerinde e, biliyorsunuz A V M'lere gidemiyorlar.
Bazıları için fırsata dönüşüyor tabii bu süreç. Tabii, tabii.
E, gidemeyince sipariş veriyorlar. Onların durumları daha iyi ama sırf onların durumu iyi olması e, tüm Türkiye'nin e, anlamına gelmez.
Genelin iyi olduğu anlamına gelmiyor elbette.
E, dediğim gibi yani bu konuda e, yapacak bir şey yok. Bu konuda hep beraber birlik ve beraberlik, dayanışma içinde e, bu günleri atlatacağız.
Hepimizin umudu da beklentisi de o yönde gerçekten. Şimdi gelelim derneğimize, İzmir İş İnsanları Derneği'ne.
Hı.
Ne zaman kuruldu, hangi amaçla kuruldu, bugüne kadar neler yaptınız, faaliyetleriniz nelerdir?
Şimdi,
Bize bir anlatmanızı rica edelim.
şimdi benim e, aşağı yukarı yirmi senelik S T K'cı ve artık abi olduk.
Evet.
Yani S T K'da abi olduk.
Doğru, doğru.
Güzel işler yaptık. Fakat ben esnafın derdini, esnafın sorunlarını e, dile getirirken e, bu arada e, şuna fark ettim. Türkiye'de e, önemli bir sorunu, en önemli sorunu, bence en önemli işsizlik. Bakın.
Doğru, katılıyorum.
Bakın eğer bir idealiniz varsa, işiniz varsa, evinize, e, ailenizi yetiştirecek, e, eğer o, geçindirecek durumunuz e, varsa zaten bakın teröre de bulaşmazsınız.
Ya da geçindirecek, e, o bütçeyi çevirecek bir imkanınız varsa, doğru söylüyorsun.
Çünkü ben şuna inanırım. İnsanlar temiz doğarlar, kötü insan yoktur.
Evet.
Ortam onları kötü yapar. Dolayısıyla böyle bir ideali olan bir insan zaten terör vesaire herhangi bir şey yapmaz.
Tevessül etmez.
Bunlar, e, işsizlik onun için çok önemli. Fakat işsizlik biliyorsunuz şu an TÜİK'in açıkladığı rakamlar yüzde on dört, yüzde on beşlere dayalı.
Evet. Ki bunlar ki bunlar reel işsizlik rakamlarını karşılamıyor hepinizin malumu.
Genç işsizlik oranında.
Çünkü herkes İşkur'da kayıtlı bir işsiz olarak e, görünmüyor.
Tabii tabii tabii. Hı.
Birçoğu e, kaydını hiç yaptırmıyor.
Şimdi evet.
Veyahut da hali hazırda bir işte çalışmasına rağmen potansiyel işsiz adayı e, bu süreçte zorla, zorluklar yaşadığı için her an işini bırakabilecek düzeyde.
Mutlaka.
Özellikle genç nüfustaki işsizlik oranının yüzde yirmi beşlerin üzerinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani her dörtlerden biri, evet, her dört gençten biri ne yazık ki işsiz.
Tabii tabii genç yüzde yirmi yedi. Şu an yüzde yirmi yedi. Yani tabii.
Evet.
Şimdi e, dediğim gibi bu işsizlik var. Bu işsizlikle bir savaşa girelim dedik. Ve iki bin on altı yılında umutlarım projeye, başarılarının, e, emeklerin başarıya çevirecek İzmir İş Dünyası'nı elli arkadaşımla beraber kurduk. elli kişiyle kurduk.
Ya işimizin zor olduğunu biliyorduk ama küçük adımlar, e, uzun yolculuklar küçük adımla başlar diye bir küçük adım attık. Şimdi burada tabii artık bu tecrübeyi aldıktan sonra e, yani yirmi sene önce ben böyle düşünmüyordum. Fakat işsizliği nasıl çözeriz? Şimdi bakın, eğitim çok önemli. Zaten bizim derneğin amacı da projeye dayalı e, girişimci yetiştirmek.
Doğru.
Biz yüz tane girişimci elde ettik.
Girişimci kimdir? Girişimcilik nedir? Bize bir onu anlatır mısınız?
Ya girişimcilik kurduğunuz hayalleri e, fizibiliteye dön, döküp döküp proje yapıp ve projeyle ekonomiye katkıda bulunmak demek.
Ya bir iş kurmak. Somut bir iş kurmak.
Evet, iş kur, tabii iş kurmak.
Evet.
Şimdi biz de genelde biz üniversiteye karşıyız. Yani üniversite, çok üniversite açıldı. Üniversitede yetişen bir insan e,
Şöyle söyleyelim mi? Yani orada bir yanlış anlaşmaya mahal vermemek için. Ben ne demek istediğinizi çok iyi anladığım için.
çok üniversiteye karşıyız.
Evet, hem sayıca sayıca çok olmasına karşıyız ve herkes dört yıllık bir lisans programı okumak zorunda değil.
Herkes üniversite okumak zorunda değil.
Pekala iki yıllık yüksek okullar, meslek okulları da var. Biz biraz çocuklarımızı, gençlerimizi mesleki eğitime de kanalize etmeliyiz, kaydırmalıyız. Yani karşı olmanızın nedeni bu değil mi tam olarak?
Tabii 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 tabii.
Evet, onu açalım da yanlış anlaşmaya mahal vermeyelim.
O kadar çok üniversite, yani o kadar üniversite, herkes üniversite okumak zorunda değil.
Tabii. Her şehirde birkaç üniversite olmayabilir de aynı zamanda.
Tabii.
Evet.
Yani burada zaten e, Türkiye'de şu da var. E, insan istediğini olamıyor. Herkesin doğuştan Allah'ın vergisi, e, verdiği bir kabiliyet var. Bu kabiliyet doğrultusunda insanları yönlendirmek. Olay baştan karşılanıyor. Tabii.
Kariyer planını böyle yapmak lazım.
E, tabii, tabii.
Evet.
Şimdi biz bunu e, bu şekilde uyguladık ve e, dedik ki biz eğitime dayalı, e, eğitim projeye dayalı işsizlik konusunu işleyelim.
Evet.
Biz tabii tüm Türkiye'yi düşünüyor olursanız biz bir kıvılcımız, bir kıvılcım.
Elbette.
Ama bu kıvılcım çoğaldığı takdirde bu yangın olacak.
Bu bir meşaleye dönüşecektir tabii.
Şimdi e, zaman zaman hükümet suçlanıyor, yok işsizlik oldu, şu oldu, bu oldu vesaire filan. Bakın bizde işsizlik, işsizlik ta Cumhuriyet'in kuruluşundan beri var. Osmanlılara inelim.
Yeni bir olgu değil.
Bakın Osmanlılara inelim. Osmanlı'da Türkler e, şey yapma, ticaret yapmadılar ki, yapmamışlar ki. Dolayısıyla Cumhuriyet'in kurulmasıyla e, Yüce Atatürk bunları engellemiş ama ömrü yetmemiş. Ondan sonra bu kültürü almadığımız için, girişimcilik kültürünü almadığımız için bugünlere gelmişiz.
Evet.
Şimdi üniversite dediniz. Yani o kadar üniversiteye biz karşıyız dedik. Hani siz de dediniz yanlış anlaşılmasın karşıyız derken niye hani niye açıldı bunlar değil.
Evet, evet, evet. Tabii tabii. Dört yıllık, herkes dört yıllık bir lisans programı okumak zorunda değil.
Değil. Herkes bakın herkes dört yıl okumak zorunda değil. Herkes üniversite eskiden eskiden daha eskilerde şu anlayış vardı.
Doğru söylüyorsun.
Dikkat edin. Ee, işte okuyorum işte kız isteyeceğim bitirsin diye. Yani bitti şimdi. Çünkü es, es, <laughs> askerlikler iki seneydi, şimdi altı aya düştü. Değil mi? Yani e, bunun gibi e, hadiselerle biz e, buraya geldik.
Tabii. Yaşamsal alışkanlıklarımızda değişiklikler var.
Şimdi burada biz bunu uyguladık bakın. Eğitimle uyguladık. Biz Foça ceza, açık cezaevine ve Şakran cezaevine uygulamalı girişimcilik KOSGEB'le uygulamalı girişimcilik elde ettik ve bunlara mentorluk yaparak elli kişinin o çevrede iş açmasını sağladık. Bakın elli kişiye iş açmalarını sağladık. Bunlar mahkum. Üç gün sonra çıkacaklar. İş bulamaz. Mahkumlar iş bulamıyorlar. Yani bunlar da dezavantajlı gruplar. Yani şimdi bir işte işveren geliyor diyor ki bu diyor e, suçlu. Acaba bana ne yapar?
Sabıkası, sabıkası var diye. Evet, çekiniyor.
Sabıkası vardı. Ve inanın halen yerleri, adresleri hazırdır. elli kişiyi orada iş sahibi. Artı kendi işlerini kurdular.
Kendi işlerini kurdular sizden aldıkları mentörlük ve eğitimlerle.
Ama bakın yani bu, bu tabii mentörlüklerle, bazılarının mentörlüklerle e, bulduk. Şimdi bunlar yanlarında bir veya iki kişi çalıştırıyorlar.
Evet.
Hatta bazı bazısı var on kişi çalıştırıyor. on kişi oldu. Şimdi bu e, ne oluyor? Girişimci ihtiyacı istihdam, değil mi?
Tabii doğru. Ailelerini düşündüğünüzde
Dolayısıyla ne oluyor? İşsizlik bu şekilde öldürüyor. Bizim hepimizin, hatta biz şunu düşünüyoruz. Bakın yani bakın yirmi sene önce ben bunları düşünmüyordum, açık söyleyeyim. Yani yirmi sene de ancak bunları toparlayabildim hafızamda. yirmi yaşındayken, yani yirmi sene önce ben e, bu görüşte değildim yani. Eğitim. Eğitimli ve projeli e, bir e, iş sahası. Biz aşağı yukarı da e, bir grup yaptık. Bu grupta da on altı bin kişi oldu. E, hem kendi girişimcilerimizin iş ilanlarını yayınlıyoruz. Artı dışarıdan da organize sanayinden, pancar sanayinden e, bize şeyler geliyor, işler geliyor.
talepler geliyor, evet.
Bir o, grup kurduk. Bu grupta işveren de var, işçi de var. Dolayısıyla o nitelikli,
Siz bir köprüsünüz, işçiyle işvereni bir araya getiriyorsunuz burada.
evet, bir araya getirdik ve orada da ayda elli kişi işe giriyor.
Evet. Şimdi e, yine sözlerinizi desteklemek için müsaadenizle şöyle küçük bir açılım yapayım. E, çünkü uzun yıllardır programlarımızda bizim de savunduğumuz e, bir konu bu. E, siz çok güzel bir yerden giriş yaptığınız için onu destekleyecektir mutlaka. Şimdi her genç dediniz ki haklı olarak dört yıllık bir lisans programını okumak ve mezun olmak zorunda değil.
Da değil.
Her genç doktor olmak, mühendis olmak, öğretmen olmak, e, uluslararası ilişkiler okumak, e, finans okumak zorunda değil.
Tabii. Değil.
E, çünkü Türkiye'nin mevcut ekonomik yapısına ve piyasa koşullarına baktığınızda mavi yakalı eleman ya da ara eleman dediğimiz bir gerçekle karşı karşıyayız Feyyaz Bey.
Tabii tabii.
Yani nedir? İşte Manisa'mızda önemli bir sanayi kenti, keza İzmir'imizde öyle. Ee, İzmir'de de çok sayıda organize sanayi bölgesi var, küçük sanayi işletmeleri var.
Keza öyle Manisa'da da ve Ege bölgesinin, ülkemizin pek çok yerinde. Şimdi bu organize sanayi bölgelerinde farklı sektörlerde ya da iş kollarında faaliyet gösteren firmalar doğaldır ki e, usta, ustabaşı, kalfa ve benzeri e, ara eleman dediğimiz e, iş gücüne ihtiyaç duyuyorlar. Ama ülkemizde bugüne kadar mesleki eğitim yeterince özendirilmediği için, bu konuda eğitim alanında e, bazı kanallar açılmadığı için, e, aslında işverenin elinde hazır bir iş var. Mesela bir forklift e, elemanı arıyor veyahut da bir iş makinesini kullanacak, yönetecek bir kişi arıyor.
Ve bulamıyor.
Üstelik de zaman zaman ilanlarını görüyoruz. Türkiye şartlarında hayli dolgun ücretler de teklif etmesine rağmen o işi yapabilecek kimseyi bulamıyor.
Tabii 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 tabii.
Demek ki neymiş? Orada bir açık var. Biz o işi de yapacak teknik elemanı, yani mavi yakalı ara elemanı yetiştirip piyasanın hizmetine sunmak zorundayız ki o işveren onunla birlikte çalışsın. Hem çalışan işçi maddi olarak tatmin olsun, hem oradaki fabrikanın çarkları dönmeye başlasın. Oradaki yeni istihdam kanallarıyla birlikte yeni bir üretim ağı Türkiye'mize katma değer kazandırsın. Tek sorunumuz bu. Dolayısıyla biz ara elemanları, mavi yakalı elemanları yetiştirmek, desteklemek ve sizin yaptığınız gibi önemli sivil toplum kuruluşları aracılığıyla da işçiyle işvereni karşı karşıya getirmek zorundayız.
İşte biz onları yapıyoruz.
Evet. Bak kardeşim, iş burada, işveren burada. Artık bundan sonrası size kalmış demek zorundayız. İşte siz tam bu noktadasınız.
Şimdi argon kaynakçısı, kaynak, kaynakçı yok.
Hı hı hı. Yok, evet, evet.
Bulamıyorsunuz. Biraz önce palet dediniz, bulamıyorsunuz. Bu organize sanayinin e, başkan arkadaşım var. E, onunla da konuştuğumuz, diyor ki e, şu makineyi öğrense okumasına gerek yok. Yani üniversite okumasına gerek yok.
Evet, yine okusun, geliştirsin kendini, eğitim alsın ama dediğimiz gibi o tek, teknik eğitimden de e, donanımlı olsun.
Ya okusun tabii canım, okumasın demiyoruz yani. Hani
Biz bunu istiyoruz.
şimdi bir de burada ara elemanlar dediğinizde işsizlik yok. Bakın yok diyorum. Ara elemana girdiğiniz zaman iş çok. Diyorsun yani şimdi ben biraz önce dedim ki yüzde on dört işte gençlerde yüzde yirmi yedi işsizlik var. Onda yok bakın. Çok ilginçtir yani.
Çünkü doğru.
Ha işsizlik nerede var? Üniversiteyi okumuş.
Hı hı.
Tamam, herhangi bir üniversiteyi okumuş. Gerçi bu belki ha, doktorlar için değil ama ya o kadar biliyorsunuz bölümler açıldı filan.
Evet, ama öğretmenler de var örneğin.
Ama işi yok.
Atanamayan çok sayıda öğretmenimiz var mesela.
Evet, kamu yönetimi diyor mesela.
Evet, evet, doğru.
Yani kamu yönetimi, halkla ilişkiler yok bunlara.
Evet, evet, evet.
Yani e, dolayısıyla bunlar da başka şey çekiliyor. Şimdi e, dediğim gibi ilk önce hayal kuracaksınız. Hayalinizi bu konuda devletin çeşitli organları var. Biz İşkur üyesiyiz. Biz KOSGEB üyesiyiz. Bunları bakın bilmeyenler de var. Bilmeyen var. Yani şimdi diyor ki e, KOSGEB'ten KOSGEB'ten eğer hibe alabilmeniz için bu KOSGEB özellikle şu günlerde diğer maske üretimi konusunda yüz altmış bin liraya kadar çeşitli konularda yüz altmış bin lira hibe desteği veriyor.
Tabii.
Hı hı. Makine desteği veriyor.
Yani çeşitli burada onların bizde listesi var. Veriyor. Ve diyor ki onlar al diyor bu para. Ama şimdi şu, onlar zannediyorlar ki hepsini verecek. Eğer firma iki yüz bin liraya kurulursa KOSGEB diyor ki yüz altmış bin lirasını ben veririm diyor.
Evet. Üzerini sen tamamla diyor.
Ha, yani şurada şöyle bir anlayış var. KOSGEB para verecek, biz iş yapacak. Öyle değil. İlk önce hayaliniz olacak. Projeniz olacak.
Projeniz olacak.
Mesela KOSGEB'in projeleri.
Bu sürdürülebilir bir proje olacak.
Tabii tabii tabii.
Kuşkusuz ki somut olacak.
KOSGEB'in projelerini biz yapıyoruz.
Evet. Doğru.
Yani yaptığımız geliyor. Hı hı. İlk önce tabii bir belge alması gerekiyor. Onların bir belge. Biz bunu daha önce biz kendi salonumuzda veriyorduk bunları. Hı hı. Fakat şimdi onu aldılar, aldılar.
Bu bir yeterlilik belgesi gibi bir belge mi?
Şimdi onu aldılar. Şimdi online yapıyorlar.
Evet.
Online yapıyorlar. Belgenizi alın. Yapabileceğiniz şeyi yapın. Biz size önder olalım. İşte tarımda, Tarım Bakanlığı'nda var. Yani devletin e, iş yapmak için insanları teşvik ettiği e, konular var.
Var. Seracılık, seracılık mesela, değil mi?
Fakat insanlar bilmiyor veya şunu bilmiyor.
Son yıllarda.
E, onu onu biz mümkün olduğu kadar duyurmaya çalışıyoruz tabii.
Örtü altı sebze üretici, üreticiliği.
Aa bu böyle miydi, böyle var mıydı diye biliyorlar. Projesini yapıyorsunuz, hayalinizi söylüyorsunuz ve e, KOSGEB kapısını çaldığınız zaman özellikle eskiden kafelere falan veriyorlardı. Özellikle imalat konusunda e, çok hassas davranıyorlar. Çünkü bakın biz işsizliği önlememiz için imalat yapmamız lazım, üretim yapmamız lazım.
Çok doğru, evet.
Üretim aynı zamanda istihdamı getirecektir. Yani biz üretim yapamadığımız için bunların e, duyurulması gerçekten çok zor.
Son zamanlarda ekonomimizin biraz daha tüketime dayalı, biraz daha tüketim odaklı olduğunu siz de gözlemliyor musunuz bir iş insanı olarak?
Bakın ya bu baştan beri var zaten, biz tamamen tüketiyoruz, hı hı. Üretmiyoruz. Biz de zaten bu derneğin amacı üretim üzerine kurulmuş. Hı hı. Yani üretin ki işsiz kalmayın.
Evet.
Burada girişimcilere destek veriyoruz. Bunlar, bunlar diyoruz ki siz eğer eleman istiyorsanız da biz eleman size sağlarız.
Peki.
Bakın şimdi biz aslında daha ilerisi için bir okul açmayı düşünüyoruz. Hı hı. Yani ara eleman okulu.
Evet, anladım.
Bakın şimdi e, hemşire oluyor, e, kan e, damarı, damar açmasını bilmiyor.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Yani bir de nitelik önemli. Yani mesela bazı tabii bazı insan geliyor diyor ki e, ne iş istiyorsun?
Kali, kalifiye eleman olması lazım.
Ben her işi yaparım diyor. Yok böyle bir şey. Her işi yapamaz. İşte e, bizim toplumumuz bu şekilde. Yani biz e, elim tabii biz e, elimizden geldiği e, kadar insanları yönlendirmeye ve bunların duyurumuna çalışıyoruz.
Bir alanda ihtisaslaşmış olmak gerekiyor her şeyden önce. Evet.
Yani kendi e, çevremiz e, hakkında.
Anlıyorum tabii, tabii ki anlıyorum.
Tabii bu konunun İlerle, ilerlemesi lazım. Sırf bizde olmaz. Ama e, çok duyarlı insanlarımız var. E, zaman zaman diyorlar ki hani biz de sizle beraberiz.
Peki bir girişimcilik kültürü, bir girişimcilik e, coğrafyası hakim mi ülkemize ya da bir proje e, konusunda bizim insanımızın yatkınlığı nasıl Feyyaz Bey?
Şimdi şöyle, şimdi onu şöyle yapmayalım. Şimdi bakın girişimci de var ama az. Genelde girişimci değiliz. Hala değiliz. Biz üç sene önce, işte dört sene önce e, derneği kurduk. Her şeyi halletmedik. Yani Türkiye'deki tüm sorunları halletmedik.
Yok yok, bu soruyu zaten sizin derneğiniz üzerinden sormadım. Türkiye'de diyorum bir girişimcilik kültürünün coğrafyasının e, yaygın olduğunu herhalde söylemek zor. Proje kültüründe de biz...
Zor.
E,
Şimdi bakın İç Anadolu bölgesinde girişimciler var.
var mı?
İç Anadolu bölgesi. Hmm. Ama büyük şehirlerde girişimciler yok.
Azalıyor, evet.
Azalıyor. Var, yok demeyelim de e, azalıyor.
Değil, azalıyor, doğru. Belki büyük şehirlerde hayatın daha zor olması, değil mi?
Belki veya daha zor olması da tabii etken.
Evet, o birazcık insanların şevkini kırıyor olabilir, enerjisini düşürüyor olabilir.
Şimdi e, tabii mesela çiftçi.
Veyahut da geçinmenin zorluğu, değil mi?
İç Anadolu bölgesinde çiftçi. E, bu aileden aslında girişimci onlar. Çiftçiler girişimci.
Katılıyorum.
E, babasından gördüğünü veya e, büyüklerinden gördüğü için farkında olmadan girişimci oluyor zaten.
Tabii. Biraz daha geliştirebiliyorsa, üzerine koyabiliyorsa, değil mi?
Ama tabii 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 tabii. Yani özellikle hayvancılık konusunda filan devletin büyük destekleri var.
Şimdi mesela e, çiftçilerimizde de var. Herkesin elinde bir akıllı telefon var. Bir çiftçimiz pekala on günlük, on beş günlük hava raporlarını buradan alabiliyor. Üretimini ona göre yapabiliyor. Veyahut da işte uydu görüntülerini kullanarak e, oradaki Allah korusun herhangi bir e, büyük fırtına, kuvvetli fırtına olup olamayacağını görüp ona göre önlem alabiliyor. Hatta tohumunu bile, değil mi? E, dünya piyasasını takip ederek uygun bir fiyata alabiliyor.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Yani eğer biraz da teknolojiyi kullanıyorsanız işte girişimci bir çiftçi olarak bugün çok daha verimli bir sonuç alabiliyorsunuz yaptığınız işten, değil mi?
Çok. Aynen. Doğru, doğru, doğru. E, dolayısıyla işte bizim var gücümüzle, yani elli arkadaşımla beraber var gücümüzle çalışıyoruz. Yani amaç nedir? Girişimcilik kültürü, eğitim.
Bütün bölgeye yayılsın önce, oradan da ülkeye yayılsın.
Tabii ama son zaman bak üç sene oldu. Ee, daha ilk sene bunu kimse anlamadı. Böyle bir yaklaşımda bulunmuyorlardı. Şimdi yani demek ki duyarlı insanlarımız da var yani. E, hatta bana teklifler geliyor.
Elbette, olmaz mı?
Hani beraber olalım, bu konuda daha büyütelim, daha yayalım e, şeklinde. Çünkü biz bir de e, şunu yapıyoruz. Bizde mesela Milli Eğitim onaylı e, meslek kursları var.
Sertifika. Evet, anladım.
Meslek. Ve bunlar iş garantili.
Evet.
Bunlar iş garantili, işte grafiker, ön muhasebe, e, şeye bilgisayarlı e, ya da dayalı dijital muhasebe, bunların konusu var ve bunu bizim kurucularımız yapıyor. Dolayısıyla orada hiç üniversite falan orayı orada okunun aşağı yukarı altı ay sürüyor eğitimi. Orada okuyun.
Her, hepsi bitirdikten sonra Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bir yeterlilik sertifikası alıyorlar ve o mesleğe artık adım atmış oluyorlar söylediğiniz gibi.
Bir meslek sahibi olursunuz. Yani meslek sahibi. Tabii.
İş garantisi var çünkü.
Evet, evet. Tabii tabii iş garantili. Zaten onların işleri garanti. Yeter ki işinizi güzel yapın. Evet. Doğru yapın.
Tabii.
Çünkü siz eğer iş verirseniz, işverenseniz siz, e, İşini yapan elemanı seveceksiniz zaten. Yani
Çok haklısınız. Az önce söyledik, bazı alanlarda özellikle mavi yakalı elemana, ara elemana ihtiyaç duyulan bazı alanlarda işsizlik yok.
hı hı.
Tam tersine ciddi bir iş potansiyeli var.
Yok. Evet, evet.
Yeter ki işi bilen, öğrenmiş, düzgün yapabilecek kişiler gelsin.
İşi bilen, işi öğrenmesi, azimli olan, bakın azimli olan, işi öğrenen de o bölümde gayet güzel iş buluyor.
Evet.
Yani ben bu, bu kadar inceleme, bu üç sene, dört sene bunu fark ettim.
Haklısınız.
Ha, işsizlik konusu o, <clears throat> işte e, üniversiteden mezun olanlarda, hani bazen bana C V'ler geliyor. Şimdi aslında bizim amacımız C V iş bulmak değil.
Hı hı.
Bizim amacımız, ama öyle bir durum oldu ki o on altı bin kişilik bir grubu kurduk ya biz.
Tabii. Ülkede böyle bir ihtiyaç çok yoğun hasıl olunca tabii sizde o gözle görülmeye başladı.
He, işçiyle işvereni bu kendiliğinden oldu bakın.
Evet. Tabii.
Bu olay kendiliğinden oldu, gelişti. Yani biz böyle bir şey düşünmedik.
Hı hı hı. Çünkü Türkiye'nin şartları bunu getirdi.
Ama evet, Türkiye'nin şartları öyle getirdi.
Evet, aynen öyle.
İşveren, işçi şimdi o grupta e, istedikleri gibi yazıp iş bu, bulabiliyorlar. De ama tabii bir de
Evet Feyyaz Bey, devam edeceğiz. Bir reklam arası zamanımız geldi. Devam edeceğiz.
tamam, <laughs> tamam sağ olun.
Virgül koyalım, bölmeyelim. Ee, reklamların ardından rahat rahat, geniş geniş, bütünlüğü kaybetmeden konuşalım dilerseniz.
Tamam, tamam, tamam.
Sevgili seyircilerimiz, Manisa Televizyonu ekranındayız. Kent ve Ekonomi canlı yayınında konuğumuz İzmir İş Dünyası Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı, e, deneyimli bir e, aynı zamanda iş insanı e, Feyyaz Sungur'la sohbetimiz kısa bir reklam arasının ardından lütfeder ekranlarınızın karşısında bize eşlik etmeyi sürdürürseniz devam edecek.